Şu sahilden giren şeyi de çek.
Hüseyin kim?
Şöyle çekme.
Davarı mı atacak? Yüzene. Elle tutamaz ha.
Bir şey yapmayacağız, adamlar bekleyecek sahibini. He.
Kulak küpesini çekin. Sağlam balık. Denize kaçan kurbanlık. Erdemli Arpaçbahşiş Mahallesi. Kendini denize attı.
Kahramanlar tutuyor ya.
Kahramanlar gidiyor. Dün Arpaçbahşiş sahilinde deniz kenarındaydık. Şöyle bir balık yakalama babında. Bir keçi olduğunu sonradan fark ettik. Hemen atladık. Arkasından bir arkadaşımız var. Bu Arpaçbahşiş'in sakinlerinden Ali Çelikkaş, lakabı da Mısırcı Ali diye. Yüzmesiyle keçi yetişemedi. Ben böyle bir keçinin yüzdüğünü hayatta görmedim. 600-500 metre civarında yüzdü. Sağ olsun Ali Çelikkaş keçimizi çıkardı. Bu keçi 3 gün önce kaybolmuş. Keçinin sahibi de Lütfi Turaç isminde bir arkadaşımız. Sağlık meslek lisesini oraya kadar kovalıyorlar. Keçiyi de 5-6 kişi zor zapt etmiş, kaçırmışlar ellerinden. Nasıl olsa ormana gitti, bize bir faydası yok diye 3 gündür kayıpmış keçi. Bir tesadüf deniz kenarında koltuğa atarken balık yakalama şeyinde vakit geçirelim diye. Keçinin atlamasıyla sağ olsun Ali arkadaşımız keçiyi yüzerek yakaladı, çıkardı. Biz tabii jandarmamıza haber verdik. Sağ olsun jandarmamız hemen ilgilere küpe numarasıyla beraber sahibini buldular. Biz de teslim ettik.